Olmayacak bir hayalin peşinden koşarken gerçeğini kaybetme. Halis'in yeğen olduğunu bilmiyordum ki.
Annemle babamı Halis Korhan öldürdü.
Sen ne diyorsun be adam?
Ne yapacağım ben o evde Seyran?
Sen de yaşama o zaman.
Hadlerini bilsinler, tekrarı olmaz.
Ferit, Diyar ile nişanlandıktan sonra mutsuz olacak ve nişan yüzüğünü çıkardığını göreceğiz. Seyran, Ferit'i görmek için Korhan ailesinin yalısına gidecek. Ferit, onu odasının balkonundan görecek, ancak Ferit yanına gittiğinde, Seyran taksiyle annesinin evine dönecek. Ferit, Seyran için endişelenecek ve sabah Seyran'ın annesinin evinde onu bulacağız. Seyran'ı evin bahçesindeki kanepede uyurken bulacak ve aralarında bir yüzleşme yaşanacak. Seyran, Ferit'e ona olan aşkını unutamadığını itiraf edecek. Bu arada, Korhan ailesine zarar vermeye başlayacak olan Abidin, anne ve babasının ölümünden Korhan ailesinin sorumlu olduğunu biliyor. Bir sonraki bölümde, Abidin'i durdurmak için harekete geçecek olan Halis Ağa ile aralarındaki büyük yüzleşmeyi izleyeceğiz. Bu şekilde cümle yapısını biraz daha akıcı hale getirdim.